Arkadaşlar merhaba. ÖZDEBİR TYT coğrafya sorularına bakacağız. 6. sorudan başlıyoruz. Önce bir paragraf vermiş, buna bakalım. Yeryüzünün sürekli yerleşilmiş en soğuk yeri olan Rusya'daki Ust-Nera şehrinde halk soğuk havada yaşamının zorluklarını iyi bilir. Sıcaklıklar kutuplardaki yüksek basınç merkezinin genişlemesiyle eksi 60'a, sık sık da eksi 70'e iniyormuş. Açık hava faaliyetlerine eksi 50'de son verilip eksi 55'te ise okullar kapanır. Ancak buna rağmen 3 kapının 3 pencerenin arkasında ve üzerindeki kat kat kalın elbiselerle kentte 10.000'in üzerinde insan yaşamaktadır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. İklim koşullarının insanların giyim tarzını etkili. Evet, etkilidir. B. Doğal koşulların sosyal ve kültürel yaşamı sınırlandırdı. Evet, okullar kapanıyor. C. Elverişsiz doğa koşullarının nüfus ve yerleşme üzerinde etkili olduğuna. Evet, nüfusu zaten az. D. Meskenlerin mimari özellikleri üzerinde iklim koşulları belirleyicidir. Evet, 3 kapı 3 pencere diyor. İnsanların doğal sistemler üzerinde baskısının arttığı. Cevap budur. Gençler burada insanın doğa üzerindeki baskısı diyor. Hayır. Paragrafta ise doğanın insan üzerindeki etkisinden bahsediliyor. 7. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki grafikte bir ülkede çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılışı verilmiş. Grafiğe baktığım zaman 3. ekonomik faaliyetin fazla, birincinin az olduğunu görüyorum. Yani bu gelişmiş olan bir ülke piramididir. Hangisi söylenemez diyor. Ham madde dış satımı fazladır. Bir dursun. Doğal nüfus artışı düşüktür. Evet, düşüktür. Gelişmiş olan ülkelerde doğal nüfus artışı, doğum azdır. Okunan gazete ve dergi oranı yüksektir. Evet, yüksektir. Tarım dışı sektörlerde çalışan fazladır. Evet, hizmet ve sanayide daha fazladır. Bebek ölüm oranı azdır. Gelişmiş olan ülke olduğu için evet. Cevap A'dır. Ham madde dış satımı fazladır demiş. Hayır, bu gelişmiş olan ülke olduğu için azdır. Ham maddeyi kendi işler. 8. soruya bakıyoruz. Yukarıdaki haritada gösterilen 1 ve 2 numaralı bölgeler için hangisi yanlıştır demiş. 1 ılıman okyanusun bulunduğu bölgede, 2 ise Rusya'nın bulunduğu bölgede. A demiş, birinci bölgede bulutluk oranı fazladır. Evet, fazladır. İkinci bölgede günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazladır. Evet, çünkü sert karasal iklim görülür. C birinci bölgede bitki örtüsü orman, ikinci bölgede iğne yapraklı orman ve çayır. Evet, doğru. İkinci bölgede yağış miktarı azdır. Evet, azdır sert karasalda 1'e göre. Her iki bölgede batı rüzgarlarının etkisiyle yıl boyu yağış alır. Hayır, sadece bir yağış alır. 2'de batı rüzgarları görülmez. 9. soruya bakıyorum.
Aşağıdaki doğal afetlerin hangisinin oluşumu levha hareketleriyle ilişkilendirilemez? 2004'te Endonezya'da meydana gelen tsunami yani deprem sonucu evet levha hareketidir. Japonya'daki deprem evet levha hareketidir. Yanardağın faaliyeti evet levha hareketidir. Tayfun Dursun. Marmara'daki deprem evet bir levha hareketidir. Ama tayfun klimatolojik ve meteorolojik kökenlidir. Yani cevap Denizli'dir yanlış olan. 10. soruya bakıyoruz. Buna göre okyanus ve iç denizlerdeki akıntıların yönü dikkate alındığında yukarıdaki haritada gösterilen ülkelerden hangilerinin kıyıları arasında en kısa deniz ulaşımında yakıt giderlerinin artması söz konusudur demiş. Yukarıdaki bilgiyi okuyalım. Deniz ulaşımında yakıt giderlerinin etkileyen özelliklerinden biri de akıntılardır. Akıntılar yönünde hareket eden gemiler yakıt giderleri azalırken akıntılara karşı hareket eden gemilerin yakıt gideri artmaktadır. Yakıt gideri artıyorsa bana ters giden bir gemi sorması lazım. A'ya bakıyorum, Panama, Şili. Panama'dan Şili'ye gidiyor. Panama Şili arasında şurada bir Peru su akıntısı var ya da Şili su akıntısı. Ters akıntı olabilir aslında ama diğerlerine de bakalım. Portekiz, Brezilya. Portekiz'den Brezilya'ya ters akıntı burada yok. Brezilya su akıntısı var. Tam tersini bu kolaylaştırır. Ukrayna, Kuveyt. Ukrayna, Kuveyt. Gençler iç deniz olduğu için bu çok da fazla yakıtları etkilemez. O yüzden eledik. Endonezya, Japonya. Endonezya'dan Japonya'ya bir Kuroshio su akıntısı var. Biraz daha yukarıda kalır ama kolaylaştırır, zorlaştıran bir durum değil. Portekiz, Norveç. Portekiz'den Norveç'e biraz daha güneyinde Gulf Stream sıcak su akıntısı vardır. Bu da kolaylaştırıcıdır. O yüzden cevabımız Adana'dır. Zorlaştırıcı yakıt artıran olaydır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.